Arkadaşlar, parmağımı kestim. Ee, neden diye soracak olursanız malım çünkü. Ee, yedi. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Ee, dileklerim. Yani geçmiş olsun yorumlarını almak istiyorum. Atarsanız çok sevinirim. Atmazsanız da atmazsanız da ebeniz gebersin. Tamam mı? Ya böyle şey yapamıyorum. Like de yapamıyorum. Silah gibi. Neyse. Bir de ben sola nasıl yazı yazıyorum? Neyse görüşürüz. Sol elim kaldı ya. Sol elim bir de. Nasıl yazı yazacağım? Nasıl yemek yiyeceğim? Neyse görüşürüz.